Bir taş. Bir buçuk metre boyunda, silindir şeklinde, üzerinde herhangi bir simge olmayan sıradan bir taş. Size bu basit taşın eşsiz bir medeniyetin sessiz sözcüsü olduğunu söylesem ne dersiniz? Ve bazen bir taşın sadece bir taş olmadığını. İstanbul'un kadim semti Üsküdar'da, İmrahor Camii'nin kenarındaki kaldırımda kırmızı renkli bir sütun vardır. Yanından gelip geçenlerin dikkatli gözlerle bakmadığı bu sütunun ortasında bir oyuk bulunur. Bu sütun bir zamanlar sadece İstanbul'da değil, bütün Osmanlı coğrafyasında yüzlercesi bulunan sadaka taşlarından günümüze ulaşan son örneklerden biridir. Bugün Süleymaniye, Eyüp Sultan, Sümbül Efendi, Arap Camii gibi tarihi camilerin avlularında da bulunan bu taşlar, kalp kırmadan, insanı gücendirmeden, zenginin fakire yardımını en insani şekilde hayata geçiren bir sosyal sistemin duymayan, görmeyen mütevazı tanıklarıdır.
İslam dininde servet kullara sadece bir emanet olarak verilmiştir. Bu açıdan bakıldığında gerek Kur'an-ı Kerim ayetlerinde gerekse Peygamber Efendimizin hadislerinde mal varlığı yerinde olan, gerekli şartları taşıyan Müslümanlar için ciddi sorumluluklar getirilmiştir. Mesela zekat ve sadaka bunlardan bazılarıdır. Gönüllü olarak verilen sadakalar da e, muhtaç olan insanların gözetilmesi, onlarla zenginler arasındaki bağın güçlendirilmesi bakımından önemli bir görev anlamına gelmektedir.
Osmanlı medeniyetinde varlıklı kişiler mallarının bir kısmını zekat olarak dağıtmanın dışında çeşitli hayır faaliyetlerinde de bulunurlardı. Bu hayır faaliyetlerinde yardım edilen kişilerin toplum içindeki konumları düşünülerek rencide edilmemesine dikkat edilir ve bu nedenle yardımın gizli yapılmasına özen gösterilirdi.
Zaten Kur'an-ı Kerim Bakara suresindeki sadakayı açıktan vermek hayırlıdır. Ama gizli vermek sizin için daha da hayırlıdır ayetiyle de bunu emreder. Sadaka taşları yardımlaşmada çok önemli bir görev üstleniyordu. Genellikle cami avluları, çeşme kenarları, hastane önleri gibi yerlere konulan bu taşların üstlerinde bir oyuk olurdu. Hayırda bulunmak isteyen kişiler kimseye görünmemek için bu oyuklara sadakalarını özellikle akşam saatlerinde bırakırlardı. Bu taşların içinin oyuk olmasının bir sebebi de parayı bırakırken ve alırken oyuğa giren elin görünmemesiydi. Yani bir kişinin yardım yapan mı yoksa alan mı olduğunun anlaşılmamasıydı.
Bu küçücük detay bile aslında bu sosyal sistemin ne kadar ince düşünülmüş olduğunu gösteriyor. Parayı veren kişinin böbürlenme ya da kibre düşme ihtimali böylece ortadan kaldırılmıştır. Bir iyilik yapılırken yardım edilen kişinin incinmesinin de önüne geçilmiştir. Hayranlık verici gerçekten.
Yoksulluk ne olursa olsun aşılması, katlanılması kolay olmayan bir şeydir. Yoksulluğu yaşayanın karamsarlığa kapıldığı, kimi zaman ben bittim ya Rabbi dediği zamanlar olması tabiidir. Ama İslam dünyasında rızk Allah'tan gelir. Ve her canlının rızkını veren Yüce Allah en karanlık anda bir ümit ışığı yakar ümitsizlerin kalbinde. Üzülme, bittim diyen kula, yettim diyen bir Rabbim var. İhtiyaç sahibi kişiler kimseye görünmemek için yine genellikle gece vakti bu sadaka taşlarına giderlerdi. Ve sadece ihtiyaçları olduğu kadarını alırlardı. Çünkü kendileri dışındaki ihtiyaç sahiplerinin hakkına girmekten korkarlardı.
Avusturyalı ressam Busbecq, Ayasofya'nın meşhur tablosunu yapmak için çalışırken fakir bir adamın sadaka taşından para aldığını görür. Adam avucunda para oradan uzaklaşır. Busbecq resmine devam eder. Aynı adam bir süre sonra tekrar gelir ve sadaka taşına para bırakır. Busbecq merakla adama, sen biraz önce gelip buradan para aldın. Peki buraya bıraktığın paraları nereden buldun diye sorar. Adam, ben buradan bir altın akçe aldım. Gidip onu bozdurdum, ihtiyacımı giderdim. Fazlasını da taşa iade ettim der. Busbecq sadaka taşı kültürüne adeta hayran olur.
İşte bu kanaatkarlık toplumsal ahlakın o dönem ne kadar geliştiğini gösteriyordu. Oradaki paranın hepsini almayı kendine yakıştıramıyordu. Sadece kendine yetecek miktarı alıyordu. Çünkü başkasının vebaline girmekten korkuyordu insanlar. Ne olursa olsun çocuklarına, ailelerine helal lokma yedirmek istiyorlar. O taştan ihtiyacı kadarını almışsa, başkasının hakkına da girmemişse o sadaka ona helaldir.
Bu çok basit, çok geleneksel bir yöntem gibi görülebilir. Ama on altıncı ve on yedinci yüzyılda dünyanın hiçbir yerinde böyle bir dayanışma sistemine rastlayamayız. Orta Çağ Avrupa'sında böyle bir yardımlaşma sistemini hayal etmek dahi mümkün değil. O dönem Osmanlı şehirlerinde gezen bir Fransız seyyah da bu durumu aynen teyit ediyor.
on yedinci yüzyılda bir Fransız seyyah Osmanlı'nın payitahtı İstanbul'a ziyarete gelir. Gezisi sırasında gördüğü bir sadaka taşı da hayli ilgisini çeker. Güpegündüz içinde avuç dolusu para olan bir taş vardır sokağın kenarında ve kimse dönüp bakmıyordur. Etrafındakilerden taşın ne işe yaradığını öğrenir ve şaşkınlığı katmerlenir. Tam bir hafta bu sadaka taşını gözlemler. Taştaki para günden güne artmaktadır ama kimse gelip buradan para almamaktadır. Çünkü insanlar çaresiz kalmadan bu taşın başına gelip para almaktan çekinirler. Ancak gerçekten çaresiz kaldıklarında sadaka taşına başvururlar.
Bu basit taş Fransız seyyahı bir hayli etkiler. İnsanların bu denli tok gözlülüğü ve bir başkasının hakkına olan saygısı onun Avrupa'da çok da karşılaşmadığı bir durumdur. Ve hatıratında sadaka taşlarından hayranlıkla bahseder.
Osmanlı şehrinde zengin ve fakir mahalleleri göremezsiniz. Fakirler zenginlerle aynı mahallede birlikte yaşarlar ve fukaranın ihtiyacını karşılamak o mahalledeki varlıklı insanların üzerine bir borçtur. Osmanlı şehrinde varlıklı insanlar sadece komşularının ihtiyacını karşılamak için değil, mahallenin çeşme, mescit, hatta yolların tamiri gibi pek çok gereksinimini karşılamak için hayırda yarışırlardı. Ramazan boyunca zenginler sofralarını tüm komşularını davet etmek için açarlardı.
Günümüzde sadaka vermek, hayır yapmak Ramazan ayına mahsusmuş gibi bir anlayış var kimi insanlarda. Yardımlaşmayı ve ihtiyaç sahiplerine el uzatmayı sadece bir aylık süreyle sınırlandırmak doğru bir bakış açısı değil aslında.
Sadaka taşları yılın her günü, her saati faal olarak kullanılan bir sistemdi. İhtiyaç sahiplerinin mağduriyetini gidermek için özel bir zaman, bir ay seçilmiyor, mesai saati, hafta sonu beklenmiyordu. Bir ihtiyacın ortaya çıkacağı zamanı, vakti bilmek mümkün değildi çünkü. Bu da bu sistemin ne kadar işlevsel olduğunu bir kez daha gösteriyor. Basit ama akıllıca.
Bir medeniyetin inşası sadece devlet kurumlarının, kanunların, orduların, hanların, hamamların inşasıyla olmaz. Medeniyet inşa edebilen bir toplumun en önemli özelliklerinden birisi, bütün parçaların birbirini tamamladığı, çok iyi işleyen bir sosyal sisteme sahip olmasıdır. Sadaka taşları dünyaya örnek bir medeniyet inşa edebilen Osmanlı'nın muazzam sosyal dayanışma sistemini bize gösteren güzel bir örnek olarak dikkat çekiyor. Büyük bir medeniyet asla tesadüfler sonucu oluşmaz. Böyle bir medeniyetin harcında hem akıl hem de gönül vardır. Bu harçta Yaradan'a hürmet, yarattıklarına sevgi ve merhamet vardır.
Verenin kibre düşmediği, alanın boynunun bükülmediği bir yoldur sadaka taşı. Her bakımdan Osmanlı medeniyetinin neden bu coğrafyada derin ve silinmez izler bıraktığını çok güzel anlatır bize. Ve bir de insanı yaşat ki devlet yaşasın sözünün anlamını.
Bazen bir taş aslında sadece bir taş değildir demiştik en başta. Bir taş bazen merhametin, şefkatin, zarafetin timsalidir. Bazen geçmişi ve bugünü anlamakta büyük bir kılavuzdur. Bir taş bazen iyiliğin toprağa çakılmış, yıllara meydan okuyan anıtıdır.